Kliniğimize gelen birçok danışmanımız ve sosyal medyadan da gelen birçok geri bildirimlerde insanların düşünceleriyle problemleri olduklarını, geçmişe bir türlü sünger çekemediklerini, unutamadıklarını dile getiriyorlar. O yüzden bu konuyla ilgili size kısa ve öz bir video çekmeye karar verdim. Öncelikle düşüncelerimizin nasıl çalıştığını bir nebze anlamamız gerekiyor. Sadece yüzeysel olarak anlatmak istiyorum. Düşünce dediğimiz zaman biz bunları iki sınıfta inceleyebiliriz. Birisi ego odaklı düşüncedir, birisi de akıl odaklı düşüncelerdir. Akıl odaklı düşünceler bizleri harekete geçirirler, bizim hayatımıza anlam verirler, bir şeyler katarlar. Yani bir düşünce geldiği zaman eğer biz bu düşünceden kendimize bir pay çıkartabiliyorsak, bir ders çıkartabiliyorsak, bizlere bir şeyler öğretebiliyorsa o zaman bu düşünceyi düşünmemekte hiçbir beis yoktur. Bu düşünce de gayet sağlıklıdır ve olması gerekendir. İlim ve teknoloji de böyle ilerler zaten. Ama ego odaklı düşünceye geldiğimiz zaman E, tabii ki bu bizlere e, maddi ve manevi zararlar verirler. Birçok e, psikolojik ve fizyolojik hastalıklara da sebep olabilirler. Ego dediğimiz zaman e, öncelikle şunu anlamamız gerekiyor. Ego odaklı bir düşünce sadece insanın kendi menfaatlerine odaklıdır. Kendi çıkarlarına odaklıdır. E, mesela e, geçmişte bir şey yaşadıysanız eşinizle ya da kayınvalidenizle ya da görümcenizle bir şeyler yaşadıysanız ve siz bu aynı his ve duyguları karşı tarafa hissettiremediğiniz zaman bu düşünce sizin egonuza bir nebze e, vuruş yapar ve siz de artık ego odaklı düşünmeye başlarsınız ve, ve uykularınız kaçar. Mesela sosyal hayatınızda da olmuş olabilir. Mesela bir haksızlıkla karşılaştığınız zaman o an tepki veremediyseniz, e, düşündüklerinizi dile getiremediyseniz bu sizi birkaç gün bazen meşgul edebiliyor. Keşke şunları da söyleseydim, keşke bunları da deseydim diye e, sizleri meşgul ederler. İşte bunlar hepsi ego odaklı düşüncelerdir. Mesela Türkiye'de korna çalındığı için e, sokakta birbirlerini öldüren insanlar var. İşte bunların hepsinin neticesi ego odaklı düşünmelerdir. Eğer ego odaklı bir düşünce aklımıza geldiği zaman bundan kurtulabilmemizin tek yolu vardır. Bu düşünceden kendimize ne gibi ders çıkartabileceğimizi düşünmemizdir. Yani başınıza gelen bir olaydan e, tefekkür ettiğiniz zaman bu olay bana neler öğretiyor, ben bundan kendime nasıl bir ders çıkartabilirim diye düşünmeye başladığınız zaman ego odaklı düşünceniz ortadan kaybolur, akıl odaklı düşünmeye başlarsınız. Bunun tabii ki birazcık da etki ve tepkiyle de alakası var. Malum insanlar bir etkiyle karşılaştıkları zaman tepki göstermek isterler. Günümüze baktığımız zaman insanların çoğunun maalesef ego odaklı olduğunu görüyoruz. Bunu televizyonlarda, birçok programlarda da görebiliyoruz. İnsanların birbirlerini öldürmesi, insanların birbirlerinin kalplerini kırması, insanların fındık kabuğunu doldurmayacak nedenlerden boşanma istemeleri, bunların hepsi ego odaklı düşüncenin neticesidir. Doğru yaşam ve farkındalık elbette yorucudur.
Ama bu insana daimi bir huzur katmasına sebep olur. Yaptıklarımızdan ve düşüncelerimizden sorumlu olduğumuzu unutmamak gerekir. İnsanların gördükleri etkilere gösterdikleri tepki de sadece egonun neticesidir. Mesela Peygamber Efendimizin hayatına baktığımız zaman hiçbir etki tepki göstermediğini görebiliyoruz. Namaz kılarken o mübarek kafasına işkembe koymalarının neticesinde hiçbir tepki göstermemesi ya da malum Yahudi komşusunun aylarca kapısının önüne gelip çöpünü atmasına karşı hiçbir tepki göstermemesi tepki insanı olmadığını gösteriyor. İslamiyet tasavvuru kesinlikle ego odaklı bir düşünceye yer vermez. Kesinlikle etkiye tepki göstermeye yer vermez. Mesela benim en çok sevdiğim hikayelerden bir tanesi Hazreti Ali'nin hikayesi. Düşmanını yere yatırdığında, neredeyse öldüreceği sırada düşmanının o mübarek suratına tükürerek Hazreti Ali'nin onu tekrar salıvermesi bu, bu konuyla ilgili çok güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Çünkü etkiye kesinlikle tepki göstermiyor. Etkiye tepki göstermediğimiz zaman da Cenab-ı Allah o insanın kalbini yumuşatıyor. Buna benzer birçok hikayeyi e, siyer kitaplarında bulabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki hocam hiç mi tepki göstermeyeceğiz? Elbette tepki göstereceğiz ama gösterdiğimiz tepki de sadece ve sadece Allah rızası için olmalıdır. Ego sadece benlik iddiasıyla çıkılan bir yolculuktur. Eğer tepki göstereceksek bu mutlaka Allah için olmalı ve düşüncelerimiz de sadece akıl odaklı olmalı. Bizlere bir şey katıp katmadığını kendimiz kestirebilmek zorundayız. Yoksa düşüncelerimiz bizi kontrol altına alır ve hayatımızda bir nebze zindan eder. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.